Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Cops and Robbers diye bir oyun oynuyoruz. Güzel bir oyuna benziyorlar. Altta yorumlarını okudum ama bir bakacağız artık, güzel çirkin. Şeyine göre biz de yorumumuzu yapacağız. Güzel bir şeye benziyor. Oo, güzel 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 güzel. Oo, aldın mı boruyu? Bu ne lan? Uzi mi o? Nereden ateşliyoruz? Nereden? Nereden? Arkadan. Lan. Kafanızı sıkacağım ama en sonunda ha. Lan. Al, aldın mı boruyu? Tap. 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 Güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Ve şu silah bizde var mı? Bir bakayım. Bu yok. Bu daha iyi çünkü. Aynen. Tak tak. Ile değiştirdik. 15 tane öldürülecek adam kaldı. Onları da hemen öldürüp kısaca bitireceğim. Alırsın boruyu. Şu şarjörleri alayım. Lan. Lan. Of arkadaşlar, vurdular bizi. Şimdilik gidelim böyle. Gidelim.
<laughs> Salak. Yanaşır yanaşmaz öldü arkadaşlar. Şimdi ikisi de aynı mı bunların? Yok, elimdekiler daha güzel. Şuradan canımızı fullleyelim. Lan. Bir şey olur mu? Aynı oldu. Şu şarjörleri alalım. Nereden zımbırtılar geliyor böyle ya? Birini aldık. Şarjör bitti. Anam anam, hayır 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 hayır. Olamaz lan. Bu ne lan? Oğlum 10 kişi dalıyorsunuz lan. Tekini de aldık arkadaşlar. Bir tanesini daha aldık. Bir tanesini daha aldık. Bir tanesini daha aldık. Bir tanesini daha. Bir tanesini daha. Ve yok, şarjör bitti ya. Hop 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 hop. Nana yersin. Sen de oradan ne ateş ediyorsun lan? Ne ateş ediyorsun? Niye anonim oluyorsun? He? Şöyle reload yapalım. Yok, olmuyor herhalde. Arkadaşlar 8 tane öldürülecek kalmış. Ne di? Ana. Eyvah eyvah. Şunu alalım. Bunu hallettik. Arkadaşlar gelen yok. Ne oldu? Korktular mı? Aha. Karda birisi mi var? Bana böyle geldi. Lan aha. Ya nanayı yedik arkadaşlar. Lan nereden ateş atıyorlar bize? Arkadaşlar arka taraftan ateş ediliyormuş bize. Biz de ya sen de şöyle salak salak. Niye anonim oluyor? Tak tak da dalalım bakalım adamlar yenilecekler mi? Lan niye alamıyor senin patron ya? Tak.
Kes. Göz. Arpacık. Oldu mu? Aha. Salak aşağı düştü. Lan. Nereden ateş ediliyor? Nerede? Nerede? Lan ha? Niye anonim oluyor? Eyvah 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 eyvah. Kurşunumuz da bitti arkadaşlar. Niye anonim oldun? Aha. Eyvah. Şöyle tap yapalım, tap yapalım, tap. Aha öldük ya. Neyse arkadaşlar, bu oyun dandik çıktı. Ben bunu sileceğim, tekrar yükleyeceğim. Bir de resimlerini çok güzel koymuşlar yani, süper bir oyun gibi. Pixel Force diye bir oyun var, onu indireceğim. Sağlam bir oyuna benziyor. Ne oldu? Kafanı saldım bir de yerde. Anonim oluyorsunuz oğlum. Siz kaşınıyorsunuz oğlum. Gel gel sen de. Sen de niye anonim oluyorsun? Lan. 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 Be. Zıvardınız. Çok fena olaya geldiniz. Şu silah shotgun gibi bir şey arkadaşlar. Bunu alalım. Aynen. Shotgun gibi bir şey. Bundan ama tam uzaktakini vuramayız. Ha vurduk lan. Oha. Ne güzel şeymiş lan bu böyle. Tamam, ben bundan bütün herkesi alırım. Sıkıntı yok. Şöyle. Tek. Aha. Oo, ikiye tek alıyor lan. Süpermiş bu. Sağlam silah bulunca her şey güzel. Dandik dandik silahlarla oyuna kalkarsak sonumuz pert oluyor. Geliyorsunuz Uzi ile alıyorsunuz boruyu da. Kaç kill kaldı öldürülecek? 6. 6 kişi daha öldüreceğiz arkadaşlar. Onları da şöyle saydıralım onları da.
Adamlara hu he hu he yapıyoruz. Ne çabuk bitti bu koşma şey ya. Çok saçma, çabucak koşu şeyi bitiyor arkadaşlar. Arkamızdan gelen varmış da bizim dünyadan haberimiz yokmuş. 5 tane kaldı. Onlar da çabuk piyasaya çıksa bari. Ya biz yukarı nasıl çıkacağız be? Üf, anasını satayım. Uğraştırıyorsunuz adamı kardeş ya. Olur mu böyle delilik ya? Aha. Of. Çok sağlam vurduk arkadaşlar. Çok deli bir olaydı. Şarjör mü bu? Aynen. Ana. Ne oldu? Ya ne reklamı kardeşim ya. Neyse durdurayım arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video dışında iki tane daha adam öldürdüm. Bu arada teki şuradaymış herhalde, zindanda aynen. Bom sen kalan hesabımız şurada böyle bam diye biter. Şurada da varmış bir tane. Bu da yukarıdadır kesin galiba. Aynen şurada. Zıpla lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herkesi tek alıyor. Son bir kill kaldı arkadaşlar. Son bir kill. Son, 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 son. Nerede bu? Nerede bu? Alalım aklını arkadaşlar. Nerede? Nerede? Ve nerede? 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 Üst katta herhalde o adam ya. Burada gözükmediğine göre üst katta. Ve tek aldık arkadaşlar. Geçtik. Dilerseniz bu bölümümüzü burada noktalayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.